Merhaba canlar, merhaba dostlar. Kümeslerimizi kışa hazırlamaya başladık. Şimdi burada kapımızın buradaki açıklığı ben şeffaf bir malzemeyle kapatacağım. Böylelikle içeriye gün ışığı da girecek. Yani kümesimin içi aydınlık olacak. Hadi hep birlikte başlayalım çalışmaya. Civciklerimiz, kuşlarımız üşümesin. Evet. Güzel kuşlarımız üşümesin arkadaşlar. Civciklerimiz üşümesinler.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile. I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back.
To shade my smile.
Güzel güzel. Güzel.
Whoa, whoa, whoa. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love. We're running in the jungle of love. Listen to my conditions, I got you on my mind. You were stuck in my head and I don't know why. We got a million reasons, we got this melody, and you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are, and I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Jungle of love.
We're running in the jungle of love.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. It's taking me so damn long, it's fading from belief. I need a slow.
Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Yani bunları yapmazsanız dostlar, canlar, bunları yapmazsanız içeride kuşlarınız hasta olur, üşür. Şunu çıkartayım. İçeride kuşlarınız hasta olur, üşür. Bir de size bir tavsiyem var. Arkadaşlar, kuşlarınıza böyle dinlenmiş su verin, tamam mı? Yani mesela ben bu bidonları dolduruyorum. Burada su kullanacağım zaman şu tahtanın üstündeki suyu kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü direkt şebekeden, direkt musluktan su alır, kuşlarınıza verirseniz kuşlarınız hastalanır. Bakın tahtanın üstüne koydum. Bunun betonla ilişkisini de kestim. Hem dinlendirmiş su vermek daha iyi, hem de kışın için konuşuyorum arkadaşlar. Yazın sorun değil. Hem de dinlendirmiş suyu betonla ilişkisini kestim. Tahtanın üstünde bekletiyorum. Bakın burada. Su vermek istediğim zaman bu bidonu kullanıyorum. Bu bidon bitince bu bidonu tahtanın üstüne alıyorum. Kuşlarıma dinlenmiş su veriyorum. Çok soğuk su vermiyorum arkadaşlar. Çok soğuk su vermiyorum. Bir de dışarıda kümesimize rutubet yapmasın diye, ışık versin diye açtırdığımız bu camlar vardı. Biliyorsunuz. Bu camları da duvara sıfırladım, sıkıştırdım. İçeri soğuk hava girmesin diye. Çünkü önümüzde çok ciddi soğuklar olacak diyorlar uzmanlar. Dolayısıyla önlem almamız gerekiyor. Normal şartlarda bu mevsimde yavru alınmaz arkadaşlar. Normal şartlarda bu mevsimde yavru alınmaz. Yani profesyoneller bu mevsimde yavru almazlar. Dişileri erkekleri genelde ayırırlar. Özellikle bu ayardaki kuşlar, civcikler, boklu sporlar, bakın. Bunlar baba dumanlının yavruları. Maşallah demeyi unutmayın.
Bunlar belli bir büyüklüğe gelince arkadaşlar ne yapıyor? Anne baba üstüne yatamıyor gece. Ve gece de soğuk vurduğu zaman ne oluyor? Donup ölüyorlar. Dediğim gibi altını çizerek söylüyorum. Normalde bu havalarda yavru alınmaz arkadaşlar. Uzun profesyonel kuş besleyenler, eski kuşçular bu mevsimlerde dişilerle erkekleri ayırırlar. Yavru yumurta yaptırmazlar. Yavru yumurta yaptırmazlar. Ama biz açgözlülük yapıyoruz. Bir de iklimle de alakalı. Yani ben şimdi Ankara'da yaşamış olsaydım ne kadar yavrum, ne kadar yumurtam var hepsi ölürdü arkadaşlar. Çok zor. Buranın iklimi denizden ötürü biraz daha ılıman, biraz daha sıcak geçiyor. Dediğim gibi kümeslerimizde sürekli bir hazırlık var. Kümeslerimizde sürekli bir bakım var. Bakmazsan, ilgilenmezsen olmuyor arkadaşlar. Bakmazsanız, ilgilenmezseniz olmuyor. Bunlar da aynı bebek gibi, çocuk gibi. Şuraya da bir tane şey yapmam lazım. Bunlar da aynı bebek gibi, çocuk gibi arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen videomuzu da beğenmeyi unutmayalım.